Şimdi sizleri İstanbul Fatih'teki Ekmekçizade Sebili'ne götüreceğiz. Tarihi Osmanlı geleneği yaşatılmaya çalışılıyor. Cuma namazı öncesi vatandaşlara ücretsiz şerbet ikram ediliyor.
Şimdi burası Osmanlı döneminin Ekmekçizade Ahmet Paşa'nın aslında İstanbul'un en eski sebili olarak bağışladığı noktalardan biri. bin altı yüzlü yıllara dayanıyor.
Yokuşu tırmananlara, soluklanmak isteyenlere cuma namazından önce Osmanlı şerbeti ikram ediliyor.
Vallahi harika.
Müthiş maşallah. Atalarımız çok güzel bir şerbet yapmış.
Tarihi gelenek Fatih'in Vefa semtinde yaşatılıyor.
Bir tadına bakar mısın?
Hemen.
Tadı nasıl?
Vallahi soğuk soğuk çok güzel.
Burası bir vefa yokuşu. Karşıda da hemen bir hamal taşı var. Buradan insanlar çıkarken dinlensinler, soluklansınlar diye bilabedel şerbet ikramında bulunuyor.
Enerji değeri de yüksek olduğu için insana güç veriyor, enerji veriyor.
Baharat ve kuru meyvelerden zerdeçal, zencefil, kuru erik. Ondan sonra e, bunları kaynatıyoruz tabii ki. Özel organik olarak kaynatıyoruz. E, şeker ilavesi oluyor. Soğuk soğuk ikram ediyoruz.
Ekmekçizade Sebili'nde Temmuz ve Ağustos aylarında Cuma selasıyla Cuma namazı arasında kalan vakitte buz gibi şerbet ücretsiz olarak vatandaşlara ikram ediliyor. Osmanlı geleneği İlim Yayma Vakfı tarafından dört yıldır yaşatılmaya çalışılıyor.
Güzel bir gelenek, inşallah bundan sonra da devam eder.
İnsanlara bu sıcak havada bu şerbeti ikram ediyorlar. Allah razı olsun yapanlardan.
İnşallah bu gelenek buranın vesilesiyle yayılır. Bütün İstanbul'da bu sebiller amacına matuf iş yapmış olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.